Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayih Destur. Ve la şallah fazla şeyh Ahmed al-Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür Recep'in ortasına yetiştik. Mübarek ay, üç ayların başlangıcı biliyorsunuz. Mübarek aydır. İnşallah bugün de Kıbrıs'a hareket edeceğiz. Orada da bu tamamlarız inşallah. Miraç kandilini orada inşallah Allah nasip ederse orada yaparız. Miraç kandili ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük mucizelerinden, en Allah Azze ve Celle'nin en büyük ikramlarından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için yarattığı alemleri gösterdiği gecedir. Bazı alim olmayan, alimim diyen insanlar var. İnsanları bu e, mucizelere, kerametlere inanmasın diye diyor rüyada gördü. Yani bu insanın aklından e, muhakkak noksanı var. Bir de nefsi onu yenmiş, şeytana yenilmiş insandır. Bunu bu şey söyleyen insan, çünkü akıl olarak Peygamberimiz söylese o vakit müşrikler ne için sevinecek ki bu kimsenin yapamadığı şey rüyada görsem de gördüm dese Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zaten bir şey demeyeceklerdi müşrikler. Öteki türlü çok sevindiler ki artık bundan sonra kimse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in peşinden gitmez, bırakırlar, bu iş biter. İşte bilakis daha fazla Allah'a şükür İslam nuru her tarafa yayıldı. Çünkü Allah'ın indinden, Allah'ın sevdiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gece hediye ettiği ikramlar ona mahsustur. Ona mahsus. Onun için yani onu inkar eden Yani artık akıl diye bir şey yok. Hainlik var, münafıklık var, her türlü şey var. Yani bu ve mâ zâlike Allah bi aziz. Allah katında o zor bir şey değil. O öyle deyince Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle'nin kudretini inkar etmiş oluyorlar. O da haşa, maazallah küfre götürür insanı. Her şeyi inkara götürür. İman hiçbir şey kalmaz adamda. Yani onun için bu gece Peygamber Efendimiz bedeniyle, ruhuyla kendinin sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi aynen vaki olmuştur. Öteki e, inkar edenler bu dini yıkmak için hain insanlar olarak bilinmesi lazım. Çok şimdi moda olmuş lüzumsuz mevzulara boyunu değil, boyu yok, boyu batsın, aşan meseleler derler, ona giriyorlar. Yani o, o bir yani e, hiç tartışılacak bir mesele değil ama fitne olarak e, çıkarıyorlar ortaya. Her türlü, her fırsatta hiç e, şeytanın boş durduğu yok. Her dakika insanın imanını, İslam'ı yıkmak için uğraşırlar. Uğraşsınlar hepsi. Bismillahirrahmanirrahim. Yuridûne liyutfi'û nûrallâhi biafvâhihim vallâhu mutimmu nûrihi velev kerihel kâfirûn diyor. Yani Allah'ın nurunu üfleyerek söndürmek isterler. Ne kadar akılsızlar. Allah'ın nuru, Allah nurunu tamamlamak ister. Tamamlayacak diyor. Allah'a şükür bu nur çıkacak her tarafta. Nura karşı gelenler eriyip gidecek. Onlara fayda olmayacak. Allah muhafaza etsin. Allah o nurundan bize de versin inşallah. O nurun tamam olduğunu biz de görelim inşallah bu dünyada. Ve minallah tevfik. El Fatiha.